Evet, e, şimdi tabii önemli konulardan bir tanesi de bir iki haftadır sanki konuyu atlıyoruz. E, biliyorsunuz Aşkale Çimento ile ilgili ve e, Aşkale Çimento'nun başkanı Lütfü Yücelik'le ilgili e, geçen haftalarda dile getirdiğimiz belli konular var. Tabii konuların dedik olgunlaşmasını bekliyoruz. Konuların olgunlaşması şu: savcılığa suç duyurusunda bulunuyoruz. Buna karar verdik. En sonunda elimizdeki biriken donelerle birlikte e, Aşkale Çimento'nun ve Aşkale Çimento'nun e, efendim devlet tarafından tabana yayılsın diye verilen, e, halka verilen Aşkale Çimento'nun birilerinin birileri tarafından ele geçirildiği iddiasıyla ve aynı zamanda halka yayılmak yerine üç beş kişinin halkın, tüm halkın malı olacak, tabana yayılacak mantığıyla e, özelleştirilen ve özelleştirilirken de Erzurum'a özel, Erzurum'un malı olsun diye devlet tarafından birçok kolaylık, tabiri caizse tırnak içerisinde kıyak geçilen Aşkale Çimento'nun birileri tarafından ele geçirildiği iddiasını araştırılması için yarın itibariyle, pazartesi günü itibariyle Cumhuriyet Savcılarımıza, savcılığına bir dilekçeyle başvurmayı ve suç duyurusunda bulunmayı düşünüyoruz. Çünkü Aşkale Çimento'nun e, devlet tarafından Erzurum halkına verildiği günden bugüne kadar çok kontrolsüz bir seyir izlediğine ve Aşkale Çimento'nun izlemiş olduğu bu kontrolsüz seyrin e, S P K tarafından da bir araştırılması gerektiğini, aslında bu işe e, devletin mutlaka ve mutlaka bir el koyması gerektiğini ve bununla ilgili geniş, kapsamlı, detaylı bir inceleme yapılması gerektiği kanaati bizde oluştu. Bize açılan tazminat davaları, bunların hepsi hukuki konular. Hukuk ne derse odur. Şeriatın kestiği parmak acımaz. Biz de içinden çıkamadığımız ve bir dönem Aşkale Çimento'yu kefil ederek içinde işte o zaman İl Özel İdare'nin, bugün Büyükşehir Belediyesi'nin de içinde yüzde on sekizlik hissesi olan Aşkale Çimento'nun kefil edilerek kişisel krediler kullanılmasının e, hukukta bir karşılığının olduğunu, halkta bir karşılığı var. Onun adını ben buradan söyleyemem ama siz söyleyin. Yani vergi dairesi müdürümüzün vergi dairesini ipotek ederek ya da vergi dairesini kefil ederek, vergi dairesini kefil ederek Kredi kullanıp ev alması, araç alması gibi bir durumla bugüne kadar nasıl karşılaşmadıksa Aşkale Çimento'yu da kefil ederek Lütfü Yücelik'in şahsi kredi alıp o krediyle hisse almasının doğru olmadığını ve bunun bizim bildiğimiz bir, bizim bilmediğimiz onlarca, yirmilerce örneği olduğu iddiası var. Bu iddiaların da araştırılması için Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunma kararı aldık. Yarın itibariyle dilekçemizi hazırlayacağız. Sayın savcımıza götürüp takdim edeceğiz. Hukukun vermiş olduğu kararı da hep birlikte bekleyeceğiz. Ama bununla da yetinmeyip Sermaye Piyasası Kurulu'na, Cumhurbaşkanlığı Devlet Denetleme Kurulu'na, e, ilgili tüm makamlara ve mercilere de bu dilekçeyi göndermeyi ve şikayetçi olmayı halk adına, Erzurum halkı adına, halkın malı olduğu iddiasında olan Aşkale Çimento'nun halkın malı olup olmadığının araştırılmasını devletin ilgili yetkili kurumlarından talep edeceğiz.
Evet, e, Aşkale Çimento hakkında ben geçen hafta bir karar almıştım. Bu kararımın hala arkasındayım. Aşkale Çimento ve Lütfü Yücelik hakkında konuşmayacağım.
Niye?
Eğer bu kelimelerimden dolayı da mahkemeye verecekse verebilir. Çünkü e, Cem Bey çok güzel dedi. Cumhuriyet Başsavcılığı, Cumhuriyet Başsavcılığına da neden suç duyurusunda bulunacağım? Bunu da izah edeyim. Ondan sonra ben e, noktalayacağım. Çünkü e, Lütfü Yücelik ve Avanesi tarafından tehditler alıyoruz. Ben geçen hafta da söyledim. Başımıza gelebilecek her şeyden Lütfü Yücelik sorumludur. Bunu söyledim. Şunu söyleyeyim. Ben Haftaya Bakış programının Cem Bey'le beraber yapmaya karar verdiğimiz ilk günde şu kararı aldık. Korkusuz, karşılıksız ve pazarlıksız bir şekilde tüm çıkışımız Erzurum ve Erzurumlu vatandaşlarımız olmak şartıyla garibin, gurabanın, fakirin, fukaranın yanında olacağız. Erzurum halkının ezilmiş tarafının yanında olmaya karar vererek biz haftaya bakışa başladık. Biz diyoruz ki bu da manşet olabilir. Gaziantep'teki Nakipoğlu şirketinin bir aynısının Erzurum'da yaşanmaması için Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunuyoruz. Aşkale Çimento hakkında ve Lütfü Yücelik hakkında o nasıl hukuki haklarını kullanıp biz burada kendisine hiçbir şey söylemediğimiz halde bize e, mahkemeye başvuruyorsa biz de mahkemeye başvuruyoruz. Çünkü korkuyorum ki Gaziantep'teki Nakipoğlu şirketinin aynısı Erzurum'da cereyan etmektedir. Biz bunu şimdiden devletimizin üst yetkililerine, Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunuyoruz. Araştırılmasını, bir Nakipoğlu faciasının da Erzurum'da yaşanmamasını istiyoruz.
Çok önemli. E, Gaziantep'teki Nakipoğlu olayı çok önemli bir konu.
İzleyicilerimize tavsiye ediyorum. Google'dan bu konuyu yazıp bir takip etsinler. Ee, bize de hiç kimse e, ziyanda yakalanmış fukara hayvanı muamelesi yapmasın. Biz bu şehirde ziyanda yakalanan, yakalanan fukara hayvanı muamelesi görüyoruz. Yok böyle bir şey. Bizim kimseye zarar verme gibi bizim biz halkın, sizin hakkınızı aramak için şu konuşmayı yapıyoruz. Aşkale Çimento'yla alamız yok, veremiz yok. Aşkale Çimento'nun Erzurum'la zaten alası veresi yok. Ben esnafım, hayatımda Aşkale Çimento'yu iş yerimde görmemişim. Sanayideki birçok esnafa da soralım, onlar da görmemiş. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Erzurum'da <coughs> pardon, Erzurum'da e, e, nereden diyeyim? Giresun'dan gelip Aşkale Çimento'nun silolarını boyayan bir arkadaşımızla rastlaştık. Nereden geldin dedim bundan birkaç yıl önce. Dedi ki Giresun'dan. Ne, niçin geldin? Aşkale Çimento'nun silolarını boyamak için. Kardeşim Erzurum'da boyacı yok muydu sen ta Giresun'dan kalktın?
Boyacı varmış da silo boyu yapıyormuş.
Ha, ha efendim silo boyamaya geldin şeklinde de bir tepki göstermiştim. Hatta geçen hafta söyledim, bir deterjan üreticisi arkadaşımız da diyor ki aynı ürünü ben üretiyorum. Aşkale Çimento benden almıyor, Ankara'dan alıyor. E şimdi şunu söyleyeyim. Aşkale Çimento Erzurum'un ticaretine bir katkıda bulunmuyorsa, Aşkale Çimento tabana yayılması gereken sermayeyi üç beş kişinin malı haline getiriyorsa, Aşkale Çimento işte yüzde on sekiz yirmi hissesi olan belediyenin de e, hissesi olduğu şirketi kefil edip ipotek verip kişisel kredi kullanıyorsa, biz, Ender kardeşimizin çok güzel bir sözü var. Şeker fabrikasını aynı şartlarda bize verin, almaya talibiz. Yok böyle bir şey. Artık birileri bu böyle geldi ama böyle gitmeyecek. Biz en azından bununla ilgili devletin ilgili kurumlarını bilgilendireceğiz ve onlara şikayetçi olacağız. Vatandaş olarak şikayet etme hakkımızı kullanacağız. Bunun devamında Aşkale Çimento'yu kafasına göre kullanan üç beş tane de iş adamı, üç beş tane şirket, üç beş tane firma varsa e onlara da şöyle diyeceğim. Vallahi benim size karşı bir art niyetim yok. Özür diliyorum ama iş o ki bu duruma gelmeseydi bu duruma geldi. Biz Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunacağız. Devamında devletin ilgili kurumlarını bu konuda bilgilendireceğiz. Gerisi devletimizin işi demekten başka çaremiz yok diyor. Bu konuyu da kapatıyorum.